Bugün sizlerle birlikte Surge'ü 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Zaten 871 kupayız arkadaşlar. Arkadaşlar tam 3 parttan oluşacak bu arkadaşlar. 3 videodan yani. Hadi başlayalım. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, aldık. Arkadaşlar nasıl oluyor abi ya? Bu halde de herkeste var abi. Bir bende yok ya. Hayır, yan hesabımda var ya da ana hesabımda yok yani. İşte biliyorum. Yani Ali'ler çok böyle yapmaz. Yani çok yapar böyle. Tamam, ulti kaptık. Artık Ali saldırırsa yani geri püskürteceğiz onları. 17 mi? Tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. İkinci olduk. 45 kademe olduk arkadaşlar. 50 max kademe olmaya çalışacağız biz bugün. Alırsın onu. Tamam, aldı onu.
Buyurun. Hop, ıska. Iska değil. Ama keşke bana vurduğunda ultisi de olsa. Üf. Arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Nasıl olacak ya? Güçlüyüz ama daha da güçlü olmamız lazım. Tamam. Tamam, aldık sonunda onu. Tamam. Dene. Tamam, denedi. Bas ultiyi. Uy. Bir tane daha. Tamam, onu da ben aldım. Dur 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 dur. Yenileceğiz, yenileceğiz. Oh, son anda aldım ben. Colette yoksa gidiyordu vallahi. Vallahi tek başıma hiçbirini yenemem ben. Tamam. Onu da Mende aldı. Tamam. Ya. Olmadı ya. Olmadı ya. Tam bana vurduklarında bir tane ulti, bir tane aksesuar basacağım, sonra bütün vuruşlarımı yenileyeceğim. Abi nasıl oluyor anlamıyorum ya şunu.
Oh tamam, kurtardık kurtardık kurtardık. Ama şimdi hiç kurtaramayacağız çünkü yani canım çok az ve adamlar çok iyi oynuyor. Tamam, en azından aksesuar basıp canımı küçülttüm. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Şöyle bir tane de bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Bunu da alalım, bitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum. Bye bye.